Videoya hoş geldiniz. Bugün oda vlogu yapıyoruz. Woohoo! Evet arkadaşlar, benim odam böyle. Bu benim gitarım. Bir size bir şey ee, hmm, abi neydi ya? Heh, size bir nota çalacağım. Evet, bu çok güzeldi. Geçelim. Şimdi burada benim şarj aletim var. Sen iyi ki varsın. Burada Misket Efendi var. Misket. Kameraya selam ver. Bu videoya ne yapsınlar? Misket, bu video sözün ne? Cik cik. Kanala abone olup like atmayı unutmasınlar. Cik cik. Yoksa ben çok üzülüyorum. Cik cik. <laughs> Evet arkadaşlar, Misket'i duydunuz. Kanala abone olun. Burada ne çıktı? Allah, abone ol çıktı. Yeter artık, bunlardan bıktım. Abone olun da kurtulalım. Saatim var burada. Atatürk var burada. Atatürk'e buradan selam. Atatürk için saygı duruşunda duruyoruz. Tamam. Burada Mickey var. Mickey, bu kanal sözün ne? Kanala abone Kanala abone olup like atmayı unutmasınlar. Çok istiyorum. Onlar yapmayınca ben böyle oluyorum bak. Aa! Arkadaşlar, abone olmadığınız için Mickey öldü. Kalp masajı. Kalp masajı yaparım. Kalp masajı. Neyse. Çok deli olduk. Burada benim bir hasta olduğumda bana yardım eden bir tuvalet kağıdı var. Bu da benim kırık ama yine de bazen çalışan kulaklığım var. Lan kes. Heh. Burada abimin, burada benim çalışmayan bilgisayarım var. Benim çalışmayan bilgisayar bu. Aslında normalde çalışır ama gördüğünüz gibi hiçbir yerde ekran kartı yok. Yani kasa yok. Burada benim yaptığım figürlü kupa şey kutusunu ben kumbara yapmıştım. Burada Aqua Slime var. Burada benim bizim kuşun yemi var. Burada misket var. Ay, misket demişim ya. Pikachu. Pikachu, bu kanal sözün ne? Bakın kaç gündür bekliyorum kanala abone olmalarını ama olmuyorlar. Yeter lan, abone olun. Sizi döveceğim ulan. Sizi döveceğim. Abone olmazsanız sizi döveceğim. Evinize geleceğim, basacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar Pikachu'yu duydunuz. Gel, geleceğim. Arkadaşlar Pikachu'yu duydunuz, abone olun. Bling. Ah. Pikachu sakin ol. Bir de abone oldu. Ama diğerlerinin evini basacağım. Aa! Aa!
Birazcık saçma oldu. Neyse, devam edelim. Burada benim en sevdiğim kitabım Kınalı Serçe kitabı var. Burada da benim halamın gönderdiği bana şey var. Bunun içinde ne var? Bakalım şurada hemen. Kutu açılımı gibi olacak bu arkadaşlar. Hoppa. Huh. Şöyle bir şekilde. Ben arkadaşlar yüzüm görünmedi değil mi? Tamam. Şimdi şöyle kutuyu açalım. Açalım. Ne var içinde? Lan. Lan. Burada Atatürk var. Atatürk için tekrardan saygı duruşu. Tamam, neyse. Ne var burada? Aha. Mickey var. Mickey var burada. Oh, neyse. Bunu uğraşmayacağım şimdi. Konumuz oda vlogu zaten. Bu değil. Kutu açılımı değil. Misket sus. Burada benim kalemliklerim, kalemliğim var. Ondan sonra burada benim yatağım var. Bu da üst yatak. Hop. Bakın burada üst yatağım var benim. Arkadaşlar bakın, pro olduğum için pro yastığım var. Çok uyumlu. İşte burada benim yatağım. Ondan sonra burada resimlerim var. Çok sevdiğim resimlerim. Bunların hepsini kendim yaptım. Bir like atarsanız çok sevinirim. Yani odam da böyleydi. O zaman kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kal. Misket. Sus. Tamam, bay bay.